Arkadaşlar herkese selam. Balık tavaları arkadaşlar. Burada şey büyük tavalar var. Balık tavaları var. İkili. Evet, 349 liraymış arkadaşlar. İkiz balık tavaları var. 429 şu ikiz olanlar. A101'deyim. Şöyle arkadaşlar ikili tavalar var. Bakın. Saklama kapları var ikili arkadaşlar. Şu şekilde yumurtalıklar var. 15 TL'ymiş. 25 35. Burada ürünlerin fiyatları. Evet, suluklar da var arkadaşlar. Kaşık <coughs> 39 TL. Saklama kapları var arkadaşlar şöyle. Doğrama tahtaları var. Onların fiyatları da 59 60 TL'den başlıyor. Şu şekilde tavalar var. Evet arkadaşlar. Bu şekilde tava var arkadaşlar. Onun fiyatı 300 400 TL'ymiş arkadaşlar. Evet, şöyle saklama kapları var. Askılıklar var. Paspaslar da var arkadaşlar burada. Evet, şurada fazla bir şey göremedim arkadaşlar. Huni var, bakın huni. Bunlar aslında güzel oluyor arkadaşlar. Hem yer kaplamıyor hem de evet şöyle şey var arkadaşlar. Şortlar, beyaz şortlar var. Çorap var. Çorap. Şöyle saklama kapları var arkadaşlar yine. Küçük. Burası küçük A101 arkadaşlar. Fazla bir şey yok. Olanları da size söylüyorum. 25 TL'ymiş arkadaşlar. Bakın şu 4 parçalı, böyle pikniğine gittiği zaman 3 parça, 4 parça arkadaşlar. Evet, şöyle 1 2 3 kahvaltı şeylerini koymak için şöyle desen tabaklar var arkadaşlar. A101'in. Evet, şu şekilde saklama kapları var. Ayrıyetten evet, fiyatları da gösteriyorum arkadaşlar şu şekilde size. Bu fiyatlar da 55-25 TL'den başlıyor arkadaşlar.
Evet. Yumurta burada arkadaşlar A101'de 59, 60, 160 lira yumurtalar. Bim'de 139 TL arkadaşlar. Burada 160 TL'ymiş yumurtanın fiyatları. Artık yumurta büyük mü nasıl bilmiyorum. Nasıl yumurta 159 TL diyor. Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyor ki yiyecekleri de tanıt diyor. Bakın arkadaşlar 80 TL. 59 80 TL. Ben fazla bir şekilde size gösterebilirim. En fazla fiyatların etiketlerini, aldığınız ürünün fiyatları siz kendiniz kararlayabilirsiniz. Evet, büyük peynirler 189 182 liradan başlıyor arkadaşlar. 165 TL'ye kadar. Evet, Murat peynir arkadaşlar var. Evet arkadaşlar, burada dikiş makineleri de var. 4000 liraymış arkadaşlar. Bakın bu 5000 TL, 2000 TL de var burada. Singer'ın arkadaşlar 4200 lira.